Evet, sonunda komik montajı bitirdim. Bu da komik montajımızın geçiş ara sahnesi. Uzaktan şöyle spoiler vermeden göstereyim. Zorladı, zorladı. Saatler sürdü ama başardım. Saat şu an üç kırk. Merhaba, merhaba, merhaba. Şu anda sihirbaz numaralarını ve yaptığım ve sırlarını söylediğim video yayında. Çok zor konuştum. Yukarı kaydırıp izleyebilirsiniz. Hemen izle. Burada bir de beğene de tıklayın. Burada. Evet, buradan bütün takdir alanları kutluyorum. Ben hiç takdir alamadım. O yüzden biraz kıskanıyorum takdir alanları. Teşekkür alanlar tembellik. Teşekkür alanlar adamsınız. Takdir alanları dışlayın. Onlar çok zeki. Ama siz de adamsınız. Hiçbir şey almayanlarınsa Allah belasını versin. İnsan biraz çalışır da bir belge melge alır. <laughs> Yok, hayır, hayır, şaka yapıyorum. Siz üstün zekalı olduğunuz için sistemin oyunlarına gelmeyip hiçbir şey almadınız. Takdir teşekkürlerle sınanamaz. Evet, bu hiçbir şey almayanları mutlu etmemek için bir yöntemdi. Siz çok zekisiniz hiçbir şey almayanlar. Ona biptirname deniyor ama söylemek istemedim. Neyse, herkesi kutluyorum. Bir dönemi daha atlattınız. Adamsınız. Kalanları ne yapalım?